Bravo gençler, bravo. Devam. Aferin.
Değiş. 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 Değiş.
Abicim hocalarımızdan memnunuz. Hocalarımız iyi. Yönetimi iyi. Urfaspor için güzel şeyler yapılıyor. Ee, inşallah Allah'ın izniyle de Urfaspor bu sene P T T birinci Lig'e çıkar. Büyük ihtimalle de çıkacağını tahmin ediyorum. Çok güzel transferler yapıldı. İnşallah da çıkar. Hocalarımızdan memnunuz. Başta Kemal Hoca olmak üzere bütün hocalarımız zaten deneyimli. Zaten bir aile ortamı da var. Geldiğimiz zaten, zaten hocalarımızla oturup konuşuyoruz. Neler yapabiliriz? Kendi aramızda arada bir istişare de yapıyoruz. Yani her şey güzel. Yeter ki çocukta yetenek olsun. Yetenek oldu mu buradaki hocalar bu çocuğu keşfeder abi.
Biz hocalarımızdan gayet memnunuz. Kemal Hoca olsun, Mesut Hoca olsun, Müslüm Hoca olsun, hepsi de çok deneyimli hocalar. Dedim kendileri gayet başarılı bir şekilde çocukları hem ahlak yönünden hem de futbol anlamında gayet iyi eğitiyorlar.
Biz e, kulüp başkanımız Emin Yetim Bey'e teşekkürlerimizi sunarız. Bizim kulübümüze çok destek veriyor, çok çalışıyor. Hizmetlerinden dolayı teşekkür ederiz. Biz memnunuz. Çocuklar iyi gayet. Hocalarımız iyi. Urfaspor Kulübü'ne çok teşekkür ederiz. İnşallah önümüzdeki yıllarda daha iyi yerlere gelmesini görürüz Urfaspor'umuza.
Yani pandemiden dolayı biliyorsunuz iki yıldır e, bütün altyapılar kapalıydı. E, yani Urfa Spor'umuzun da bu yönde sıkıntısı vardı. E, başkanımız ve yönetimimiz sağ olsun e, bizlere destek vererek tekrardan altyapıyı oluşturmaya karar verdiler bu yıl. Yaklaşık bir aydır çalışmalarımıza başladık. E, yaklaşık e, yetmiş tane genç tekrardan toparladık. E, üç kategoride bu yıl müsabakalara gireceğiz. on sekiz yaş grubumuz, on altı yaş grubumuz ve on dört yaş grubumuz olmak üzere. E, haftanın altı günü çalışmalarımız devam ediyor. E, ciddi bir şekilde zaten hoca kadromuz hepsi eğitimli, üniversite mezunu arkadaşlar. E, bütün Urfa halkını, gençlerimizi, yetenekli özellikle gençlerimizi bekleriz ya.